Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Avustralya Başbakan Yardımcısı ve Savunma Bakanı, Sayın Fransa Uluslararası İlişkiler ve Strateji Genel Müdür Yardımcısı, Sayın Büyükelçiler ve Yabancı Misyon Temsilcileri, Sayın Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Gazilerimiz ve şehit yakınlarımız, protokolümüzün çok değerli üyeleri, saygıdeğer misafirlerimiz. Türk milletine bu toprakları vatan yapanları hayırla yad ediyorum. Milletimizin tarih yolculuğunda bu uğurda emek verenlerin, can feda edenlerin aziz ruhları şad olsun. Çanakkale şanlı müdafasının tüm kahramanlarına bin selam olsun. En başta Çanakkale Mahşeri'nin muzaffer komutanlarından Anafartalar kahramanı ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşlarının ve kahraman Mehmetçiklerimizin ruhları şad olsun. yüz dokuz yıl önce bu topraklara gelip savaşan, hayatını kaybeden ve şimdi bu toprakların evlatları olan ve Mehmetçiklerimizle koyun koyuna huzur içinde yatan İtilaf Devletleri askerlerini de saygıyla hatırlıyorum. Şimdi barış, huzur ve güven diyarı olan bu müstesna topraklarda huzur içinde uyusunlar. Saygıdeğer misafirlerimiz, hepimiz için çok önemli olan bu törenleri yaptığımız Çanakkale tarihi alanı, Büyük Türk milletinin tarih yolculuğundaki en önemli merhalelerden olan şanlı Çanakkale müdafasının yaşandığı müstesna bir yerdir. yüz dokuz yıl önce Türk milletinin her ferdi, her bir ferdi koşarak buradaki yangını söndürmeye geldiği gibi, şimdi her millet evladı olarak da koşarak buraya gelmekte, ecdadını anmakta ve Çanakkale ruhunu teneffüs etmektedir. Göğsünden vurulup bir gül bahçesine girer gibi kara toprağa girenlerin ebedi istirahatgahıdır bu topraklar. O yüzden biz bu topraklara basmaya kıyamayız. Bu toprakları gözümüz gibi koruruz. Çanakkale tarihi alanı Türk milleti için çok müstesna bir vatan toprağı olduğu kadar dünyada birçok ülke ve millet için de ayrı bir değer, değer ve öneme sahip olduğunu çok iyi biliyoruz.
Değerli misafirler, değerli konuklar, Şu an içinde bulunduğumuz alan Boğaz topyekün Çanakkale. Bundan yüz dokuz yıl önce bir büyük mücadeleye sahne olmuştu. Çıkarma gemilerine bindirilip kıyılarımıza indirilen çeşitli uluslardan binlerce asker daha ilk günden nasıl zorlu bir harekatın içinde düştüklerini çarpıcı bir biçimde anlamışlardı. Bu topraklardaki mücadele bir başka özelliği de dikkat çekicidir. Çanakkale Muharebeleri altı yüz yıl aşkın bir süre yaşamış ve ömrünü tamamlamış Osmanlı İmparatorluğu'nda son destanıydı. Kıymetli konuklar, binlerce yıldır akıp gelen tarih nehrinin dönemeçlerinde savaş da var, barış da var. Hayatın devinimi acıları da taşıyor. Aynı zamanda umutları da. Ve elbette insanlık ailesinin, bu ailenin kadim değerlerinin en kıymetlerinden birisi ise barışa, dostluğa olan inanç ve umuttur. Bizim inancımız, kültürümüz, tarihimiz, iyilik, güzellik ve barışla örülü bir ekosistemdir. Ne diyor büyük şairimiz Yunus Emre? Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim. Dünya kimseye kalmaz.
قتلوا في سبيل الله أمواتا فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون. صدق الله العظيم.
Selamet yurdu olan bu coğrafyamızda, Anadolu'da, bugün burada Çanakkale şehitlerimizin aziz hatırasını yad etmek üzere devlet ricalimizin hamiliğinde dışarıdan gelen misafirlerimizle beraber bugün burada kardeşlik çerçevesinde bir araya geldik, cem olduk. Allah'ım bizleri burada cem ettiğin gibi kıyamet günü Peygamber Efendimizin sancağı etrafında cem olmayı bize nasip eyle Allah'ım.
Karşınızda. Gösteri pilotumuz Binbaşı Murat Bakıcı uçak içerisinden sizleri selamlamaya geliyor. Pilotumuz bize el sallarken bizler de ona el sallayalım.
Selamlıyoruz. Saygıyla.